Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga Roblox arkadaşlar efsane bir oyuna karşınızdayım ve bugün arkadaşlar Roblox'tan efsane bir oyuna karşınızdayım arkadaşlar. Bu ne? 250 Robux'a choose it diyor. Diyor ki "It's look like you don't own the choose it game pass DC the time code with you sen." Ha, bunu alırsan diyor ekstra böyle şeyler açılıyor falan filan diyor. Ha. Ha, aldım vallahi, aldım vallahi aldım. Abi neden ben böyle Robux harcıyorum? Ne oldu şimdi? Ne oldu? Herhalde choose it. Aa, bunu seçebiliyoruz. Oha. Oha. Direkt bu şekilde değiştirebiliyoruz Deadpool. Mesela tak Deadpool oldum. Bu mu? Bu mu abi? Ben bunun için mi Robux harcadım daha demin? Oha, neler neler. Ben daha demin bunun için mi Robux harcadım? Gözünü seveyim oğlum. Vallahi. Vallahi yüz oldum. Oo, bosslar falan filan spawnlanacakmış. Değişik olaylara girecekmişiz. O değil de çok ses çıkıyor ya. Şunu şöyle bir şey yapalım. Şimdi arkadaşlar bugün efsane yeni bir süper kahraman fabrikası oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada uzun zamandan beri fabrika gelmiyordum. Oha abi çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Uzun zamandan beri fabrika gelmiyordu. Ben de dedim ki bir Wolverine fabrikası iyi gider. Ve ayrıyetten arkadaşlar efsane olayları gireceğiz Wolverine fabrikasına. Robux'lar falan filan biraz da inceleyeceğiz. Daha demin 250 Robux harcadım. Vallahi ben malım. Harbiden kendime uyuz oldum. Kendime bunu demek istiyorum. Kusura bakmayın, ben bir malım. Rastgele direkt böyle ha tıkladım ha diye gittim. Meğersem dandik böyle şeye vermişim. Ben buradan böyle değiştirsem ne olur? Uyuz oldum şu anda gerçekten. Çok uyuz oldum yani. Daha fazla arkadaşlar Robux harcamak istemiyorum. Çok gaza geliyorum. Çok böyle birden Robux harcıyorum. Gerçekten moralim bozuluyor yani. Agalar. Aga seni dövmeye geleceğim unutma diyorum. Oğlum ben Wolverine'im. Oğlum ben Wolverine'im lan. 150 diyor. Şuradan şöyle bir alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Havinize sen ne yapıyorsun burada Havinize? Sen bizden değilsin. Ben bu kızla oldum. Xma Reis diye birisi. Xma Reis. Hadi 150 olsun da şunu alayım abi. Iron Dropper alayım. Aldık abi, güzel. Şöyle aldık. What you do? Go away. De gidelim, ne yapıyorsun buradan dedim. Git buradan dedim. Vallahi ne yapıyor abi böyle? Gelmiş böyle kocaman <laughs> bacakları. Bu ne yapıyor? <laughs> Uyuz oldum. Burada görevler vesaire varmış. Boss spawnlanacakmış arkadaşlar. 9 dakika sonra. Buradan böyle 200 bin falan görevler var. Bunları başlatalım. Bunlardan zarar gelmez. Şöyle başlasın, tamam. Arkada dursun. Inventory'mizde böyle değişik bir şeyler var. Kodlar var. Store var mesela. Store shop, Trace Crate vesaire var. Boost var.
Değişik. Bunu alabiliyor muyuz mesela? Bu ne? Efekt kutusu. Pet kutusu. Bunları şu anda alamıyoruz. Pırlanta gerekiyormuş. Bende pırlanta yok. Bir dakika. Pırlanta artı tıklasam. Mesela 250, 250 diamond 50. Çok pahalı ya. Vallahi çok pahalı ya. Şunu şöyle bir alalım da. Vallahi abi uyuz oldum. Vallahi uyuz oldum abi. Vallahi uyuz oldum. Sevleyebiliyormuşuz falan filan, değişik olaylar var yani. Vallahi arkadaşlar çok pasif modu açalım. Hiçbir şekilde ölmüyoruz sanırsam. Aynen iyi, ölmüyoruz ve saldıramıyoruz. Müziği şey yapacağım. Aslında dursun ya. Şimdi artı tıklayalım. Şimdi cash alabiliyoruz. Abi Robux harcamak istemiyorum ama arkadaşlar gerçekten yorumlarda vesaire de böyle görüyorum Robux harca vesaire. Ben de çok böyle hoşuma gidiyor Robux harcamak. Ama hani Robux'larım bitiyor abi, gözünüzü seveyim, Robux'larım bitiyor. Yardım edin, Robux'larımı bir yere atın. Bir dakika şöyle gideceğim. Şunu alalım. Abi Robux'larımı vallahi omuzlayıp götürüyorlar. Şimdi abi ben buradan bir çok pahalı. Şu 100 diamond alalım abi. 100 diamond alalım. Vallahi alacağım. Vallahi 100 diamond aldım. Vallahi aldım. Vallahi gaza geldim aldım. Bir de para da alabiliyormuşuz. Mesela 16.000 para alabiliyormuşuz. Sınırsız para alabiliyormuşuz. Unlimited cash. 400 Robux'a. Ne diyorsunuz abi? Sınırsız para alabiliyormuşuz. Vallahi aldım gitti. Vallahi aldım gitti. Vallahi aldım gitti. Abi ben çıldırmışım. Ben çıldırmışım abi. Paraya bakın. Paraya bakın. Abi gözünü seveyim. Bunları upgradelesek ne olur? Sınırsız param var zaten. Dur. Abi ben çıldırmışım. Ben çıldırmışım abi. Ben çıldırdım abi. Ben çıldırdım. Vallahi ben iptal. Ben iptal abi. O değil de oyun çok parlıyor şu an. Nasıl bir güneş var? Nasıl bir ışık sistemi var ya? Önümü görmüyorum abi şu anda. Vallahi önümü görmüyorum. Şöyle bir kapı alalım. Kapımıza bir lazer, tamam. 200 bir turret koyabiliyormuşuz. Koyalım abi turreti ya. Turreti bir koyalım yani. Hack açtın aga Robux'ta diyor. <laughs> Bir turreti koyalım, bir saldırsın bakalım nasıl saldırıyor. Yalnız arkadaşlar benim partnerime ben hiçbir şekilde yardım edemiyorum sanırsam. Mesela onun dropper'ını hiçbir şekilde karışamıyorum görmüş olduğunuz gibi. Hiçbir şekilde şey yapamıyorum. Sadece kendi tarafımı güçlendirebiliyorum. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şöyle bir şey yapalım. Turret koyduk buraya abi. Turret saldır oğlum, gözünü seveyim. Yavaş yavaş toparlanıyor abi. Ha, vallahi çok güzel abi. Vallahi çok güzel. Kitty Gloves diyor. Kedi eldivenleri. Oğlum gidin lan bizim bey. Sal bir dakika. Şu pasif modu offlayalım bir artık.
Oğlum siz ne ayaksınız lan? Kaçıyor bak, kaçıyor. Oğlum ne ayaksın, tırmalarım lan sizin. Tırmalarım oğlum sizi, ben kediyim lan. Gel lan buraya. Ha, bizden bu, tamam. Şimdi bakıyorum. Burada Robux'lu şeyler var. Başka bir şey. İlk kat tamamen tamamladık. İlk katı tamamen tamamladık. Hop şöyle bir duvarları koyalım. Abi çok efsanevi ya. Bendensin. Abi çok iyi ya. 38.000, 6.000 falan abi şu anda var ya. 40.000 mesela. Abi yalnız bayağı bir para harcayacakmışız arkadaşlar. Bayağı bir para harcayacakmışız. İyi ki almışız yani ha. Mesela gidip arkadaşlar store'dan gidip mesela deyip ben 400 çok pahalı 16.000 cash alalım deseydim eğer. Şu anda bile en başta bir tane bir şey yapabilip ben bırakacaktık yani o derece. Bunu alamıyoruz değil mi? Uyuz oldum. Abi mesela en basitinden bakın abi şuraya. Sadece bu 10.000 cash abi bak. Sadece bu dropper. Oha. Oğlum öldüm. O öldürdüm mü? Vallahi öldürdüm galiba. 12.000. 15.000. Omega dropper var. Cobalt dropper. Abi oha nasıl oluyor? Bak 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 bak. Oyun şaşırdı şu anda. Oyun şaşırdı şu anda. O değil de ben görünmezim ha şu anda. Monster taramalım, silahım var. Tok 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 tok. Abi bizden tamam, korktum. Abi efsane ya. Hi. Hi dedim. Ben görünmezim yalnız şu anda. Tepede birisi var. Oğlum sen ne yapıyorsun lan burada? Git lan buradan. Abi değil de bizim partnerimiz hiçbir şey yapmadığı için abi tamamen şey yani. Yani herkes girebiliyor istediği gibi içeriye. Bu kötü bir şey. Complete door. Go. Do it. Door. Go. Kapı yap dedim. Kapıyı yap. Türkmüş. Kapıyı yap. Kapıyı yap. Kapı kur. Kapı kur. Başkaları gelmesin abi. Şu anda base'imize saldırı var. 32.000 mesela abi. 25.000. 32.000. 38.000. 40.000. Komple bunları bitirdikten sonra inceleriz abi. 55.000. 57.000. Bak mesela hızlı hızlı yaptık abi mesela. O Legendary Sword. Şeytanın kılıcı ve efsanevi kılıç. Abi efsane. Oha. Abi çok iyi. Bir dakika bir reset karakter yapacağım. Bir karakterim kendine gelsin. Bug'a girdi çünkü. Aga nasıl bir hile açtım diye. O paraya bakın abi. Çok 9999 milyon 9999. Bunlara gerek yok. Tamamen sakin sakin. Bak bunları böyle görüyoruz abi. Bunları böyle şekil şukul görüyorsunuz abi. Bakmaya böyle. Şu anda baktık tamam. Tepeye çıkalım, tepeye bakalım. Mesela duvar buraya koyabiliyormuşuz. Duvarları koy abi. Hiç beklemeyelim. Her şeyi koyduk. Tamam.
İkinci stairs diyor. Merdivenleri de koyalım. Üçüncü kat da varmış. Abi bu para bitmez var ya, çok şu anda gaza geldim ha. Şeytanın kılıcı ve efsane kılıcı da aldım. Bak bunlar da bu şekilde abi. Bunlar çok güzel ha. Hoşuma gitti bayağı. Üst kata çıkalım bakalım. Aman abi sıkıştım, tamam. Duvarımızı koyuyorum şöyle. Buradan pet koyuyorum. Morp tamam. Dördüncü kat da var herhalde. Abi dördüncü şeyi de şöyle koyuyorum. Abi gaza geldim. Vallahi gaza geldim. Oyundan hızlıyız şu anda. Oyundan hızlıyız şu anda. Wolverine'e dönüşüyoruz artık. Abi çok iyi. Hop. Güm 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 güm. Hadi bakayım. Bu neyim? Oo abi çok iyi. Hadi bakayım. Turret. Saldır oğlum turret. Oğlum Sovinus ne yapıyorsun lan? Vallahi yok ettim abi, yok ettim. <laughs> Bunun turret saldırmıyor galiba benim turretim. 100 tane elmas aldık bu arada. Keşke elmas almasaydım bu arada. Ama ne yapıyoruz biliyor musunuz? Store'a giriyoruz. Boost'a giriyoruz. Store bir dakika. Perk. Şu an Trace Crate diyor. Gear Crate. Ölüm efekti kutusu. Ben bir Trace Crate alacağım. Trace alacağım. Şöyle. Bir trace'imiz olsun değil mi? Arkamızda bir şeyler çıksın yani. Bir Wolverine olduğumuzu görsünler. Güzel. Yeşil. Yeşil rengi severim. Bir tane de ölüm efekti crate alalım şuradan. Ölüm efekti crate alabiliyor muyum? Gözünü seveyim. Bir dakika şöyle bir o zaman biz şeye girelim. Inventörümüze girelim. Trace'den şunu bir equipleyelim. Tamam. Oo arkamızda yeşil çıkıyor. Tamam. Store'a gireceğim. Oyun çok parlak yalnız ya. O kötü olmuş yani. Oyun tek eksisi o. Alamıyorum. 50 diamond'ım var ama şu anda hiçbirini alamıyorum abi. Bak turret hemen kıpırdı ya, ateş edecek. Neyse tepeye doğru bir çıkalım. Aga gel dışarı diye. Tepeye doğru bir çıkalım. Buralar falan tamamen full. Güzel. Buralar tamamen full. Şu kılıcı alacağım yalnız. Şu iki kılıcı alacağım. Bu iki kılıç bayağı bir sağlam. Tamam. Abi çok güzel. Şunlara baksanıza ya. Lavlı mavlı abi. Tamam. Bunlar Robux'larla sanırsam. Aynen bunlar Robux'larla abi. Bu neymiş? Diyor ki artı bir diamond. Her bir dakikada bir sanırsam bize bir diamond veriyor. Güzel diamond makinemiz var. Güzel abi. Vallahi çok güzel. Hop hadi bakayım. Ve her şeyimiz sanırsam şu anda full. Her şeyimiz fullendi abi şu anda. Her şeyimiz... Aa, Thanos geldi. Nerede? Abi orada. Vallahi orada geliyorum. Vallahi orada geliyorum. Bir dakika store'a bir gireceğim. Bir tekrar deneyeceğim. Aa, açıyoruz tamam. Abi Thanos abi nasıl saldırıyor? Aa, bana işlemez ki bu. Ben efsane güçlü oldum şu anda.
Hadi ne çıkacak? Abi alevli şey çıktı. Oha bana, oha çok fena vurdular bana. Sakin olun abi, durun. Close. Bir aktifleştirelim envanterimizden şunu. Equip dedim. Tamam. Şu anda bayağı bir ölüm efektimiz var artık. Ölürsek falan herhalde arkadaşlar. Daha şekilli öleceğiz ama uyuz oldum. Tepeye hemen bir çıkalım. Şöyle. Tamamdır abi. Buradan şeyimizi aldık. Wolverine'imiz olduk abi. Şuradan da bir kılıçlarımızı alalım. Tamamdır abi. Oğlum sen ne yapıyorsun lan burada? Hepinizi öldürürüm oğlum. Thanos'a bir koyacağım bakayım. Bakalım kaç vuracağım abi Thanos'a. Thanos sen bizim yeni atmışsın. Oha nasıl vuruyoruz? Oha oha oha, yok ettik Thanos'u. Yok ettik Thanos'u. Thanos yok ettik abi. Oğlum Thanos. Abi Thanos sadece ben öldürebilirim. Sakin olun. Abi daha demin Thanos'un bir içinden geçtik. Yok ettik abi. Abi uyuz oldum ya. Abi 1800 vallahi Thanos'u biz de öldürecekler galiba. Ben öldürmek istiyorum onu. Thanos'u ben öldürmek istiyorum. Gözünü seveyim. Abi vallahi öldük. Abi hemen bir kılıcı alacağım. Legendary. Tamam. 1300 canı var abi. Bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz. Hop şöyle uç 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 uç. Abi bir dakika. Abi uyuz oldum. Uyuz oldum. Abi. Nerede Thanos nerede? Bir dakika göremiyorum şu anda Thanos'u ya. Thanos nerede abi? Şu an aa, gördüm gördüm gördüm. Abi ne yapıyor orada? Aa, öldürdüler Thanos'u. 9 canı var. Her an ölebilir şu anda. Her an ölebilir. Aa öldürdüler. Kutu düştü. Kutu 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 kutu. Diamond kutusu aldım. Aldım diamond kutusunu. Abi hepsini o aldı ya. Uyuz oldum ya. Abi ben canını azalttım onu. Ben hak ettim onu almayı ya. Oğlum gelin lan buraya, çok fena kızdım lan. Gelin lan buraya. Aha öldüm. Vallahi öldüm. Aa alev çıktı bak önce. Neyse arkadaşlar o zaman akşam videonun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz bir video istiyorsanız aşağıdan diye beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone unutmayın arkadaşlar ve kanalımıza abone olduktan sonra yanında zil işareti, çan işareti tarzı bir şey var. Onu da aktifleştirmeyi unutmayın. Bu arada burada sanırsam aynı tur yine aynı şey. Ben tamam bitirdim baksanız abi. Aradaki fark bu. Hepinizi seviyorum. Size gelsin unutmayın ve hoşçakalın.